Mahmur bakışı, nafiz ve müessir nazarı o kadar tatlı, o derece mülayim idi ki, onu görüp de derhal dildade olmamak kabil değildi. Yani onu görür görmez gönlünü vermemek kabil değildi. Bahri Ahmar'ın veya Basra Körfezi'nin en parlak ve en mülevven mercanına renk ve revnakta meydan okuyan dudakları. Yani Kızıldeniz'in veyahut da Basra Körfezi'nin en renkli, en canlı, en parlak mercanına meydan okuyan dudakları. Melekane bir tebessüm ile açıldıkça, o dudakları güzel bir tebessümle açıldıkça, ebhar-ı muhitadan sayd ve ihraç edilip, en mahir cevher furuşlar tarafından seçilmiş ve mükemmel bir kılade haline getirilmiş incilere reşk efza iki sıra dürdane gösteriyordu. Yani çevredeki denizlerden avlanmış ve çıkartılmış ve en mahir cevher satıcıları tarafından özenle seçilmiş ve mükemmel bir gerdanlık haline getirilmiş incileri kıskandıran iki sıra dürdane gösterirdi. Dudaklarını açtığı zaman bu kadar güzellikte iki sıra inci gösterirdi.